Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün korku oyunu oynuyoruz. Part iki, yani ikinci bölüm. Bu ikinci korku, yani ikinci bölüm işte. Ne kadar uzattım. Başlayalım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Şu an bir şey göstereceğim. Bakın size söz verdiğim gibi o videoda e, edit yapıp şey yaptım. YouTube'a koydum. Şimdi ikincisini çekiyorum zaten. Onu izleyip gelin. İzlemediyseniz izleyip gelin. Biraz zaten her şeyi anlattım. Aynı taktik. Buradan gideceğim, böyle gideceğim, böyle gideceğim, böyle gideceğim. Ee, son bir tane kalmıştı, yapamadık. İşte yapamadık. Kusura bakmaz, bakmayın. Evet, gidelim hızlıca. Burası tekrar kilitli. Buradan bakalım bir şey var mı? Hmm. Olur mu ki? Niye bu hızlı gitmiyor? Bir dakika arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş. Şimdi canavar gelecek ya. Hızlıca yaparım çünkü burada video on dakika gibi olması gerek. Bir şey çıkmadı ya. Şimdiye kadar üç tane toplamıştım bile. Aa, bir tane. İlk kez çıkıyor lan burada. Son kaldı iki, yani son kaldı yedi tane. Bir tane kalmıştı abi ya öbür videoda. Az kalsın bitiyordu yani. Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an buradayız zaten gördüğünüz gibi. Aynı taktik, aynı şey. Canavarları biliyorsunuz zaten. Anahtar idare ediyor. Bir, bir kitap, bir anahtar. Evet, buradan gidelim. Doğru, buradan gideceğiz. Bakın bu sefer korkmadım. Çünkü öbürü direkt e, unutmadım. Çünkü direkt videoyu yükle, videoyu YouTube'a yükledim an girdim oyuna. Aa, anahtarla buraya açtık, hadi. Çıkar mı ya? Gerçi inanıyor musunuz çıkacağını? Ay, anahtarı görmeden geçiyordum. Belki hiç edit yapmam yani. Belki hiç edit yapmam dediğim gibi. Direkt YouTube'a atarım. Çünkü saat burada on, Türkiye'de on bir. on, işte onu on dokuzu geçiyor. Türkiye'de de on bire on dokuz geçiyor. Evet, buraya bakalım. Buralara geçeceğiz.
Canavar var bu arada. Ama şu an aha kitap. Bakın. Bir dakika. Buraya dönüştük. Şimdi buradan gideceğiz, buradan gideceğiz, buraya bakacağız. Şimdi bu yana. Canavar sesi geliyor. Evet. Yok sen gelme, Allah rızası için sen gelme. O kapıyı kırsın, oyalansın. Dümdüz gidiyoruz. Evet. Burada hiç kimse yok. Hiçbir şey yok burada. Gidiyoruz. Ha, burada anahtarla açtık. Yok. Çıkmıyor, çıkmıyor. Şans yani şans. Son altı kaldı. Buradan yanlıyoruz ve buradan gidiyoruz böyle. Bak şimdi oraya gitsem. Ne vurdu oğlum bana? Doğru ya, buradan bir şey canavar geçiyordu. O galiba bana vurdu. Unutmuşum. Çok güzel. Dördüncü dakikadan üç tane, son beş. Bence belki bitiririz ya bu el. Yani bitirir, uzun yapmamaya çalışıyorum bu arada. Ay unutmuşum ya, bu burada bekliyor. Saçım niye böyle maymun gibi ya. Neredeyiz? Evet, devam ediyoruz. Hani iki canavarı gördük. Biri ayı, biri de e, direkt çıkan. De tek o sürüngeni bulamadık. Kilitli burası. Kilitli kapıyı sevmem çünkü yüzde yüz orada bir şeyler, anahtar anahtar var. Ya da şey vardır. Kitap. Anahtar var. Anahtarı. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Buradan bir anahtar çıktı. Galiba bu ayı burada gezmiştim. Çünkü tüm kapılar açık. Aa, kitap. Ha, burada kitap çıkıyor. Öbür videoda o tarafta kitap çıkmıştı burada. Ee, korkmuyorum bunda. Evet. Buradan gideceğiz. Burada böyle gideceğiz. Burada bu eve bakacağız. Burada odaya bakacağız. Bu odaya bakacağız. Sonra buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Sonra orta. Oğlum çok hızlıyız ha. Son dört tane kaldı. Ortaya hemen geldik. Aa, kapılı kilitli. Abi kilitli kapıda hiçbir şey çıkmaz mı? Evet, buraya da bu odaya da bakacaktık.
Aa, öbür videoda da burada kilit çıkmıştı. Şans. Evet, dümdüz. Önümüzde bir, bir dakika arkadaşlar. Önümüzde bir oda var. Bir dakika, ona göre. Evet, bu odaya da bakacağız. Tam dümdüz gideceğiz. Bu, ha, burada da var bak. Demek ki o zaman arkadaşlar hem burada hem burada bu canavar var. Uçuyor. Jumpscare. Lan. Ya çok kısa oldu şimdi ya. Öldürdü bizi ya. altı dakika ne arkadaşlar. Yemin ederim. Tam böyle önüme baktım. Baktım çıktı, yana çevirdim, öldüm. Bak oldu. Ve donuyor tablet. Çünkü sıcak oldu. Sıcak tablet diyorum ya, telefon. Yapacak bir şey yok. Video bu kadar. Ve oturduğum yeri de son kez bir kere göstereyim. Böyle, bu benim sandalyem. Oda, yani odadan getirdim. Götüreceğim. Burası kapı işte. Böyle. Burası da dışarısı. Yani bu bizim odamız değil. Çıkış yeri. Burada da çık- çıkıyoruz. Hemen buradan. İşte öyle. Evet arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın.